YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle evde kolaylıkla hazırlayabileceğiniz yumurtalı Ramazan pidesi yapıyoruz. Oldukça kolay bir tarif. Hemen yapımına geçiyorum. Öncelikle derin bir kaseye iki su bardağı ılık su alıyorum. Kesinlikle soğuk ya da sıcak olmaması gerekiyor. Aksi takdirde mayayı bozacaktır. iki tatlı kaşığı tuz ekliyorum. bir tatlı kaşığı toz şeker. bir tatlı kaşığı kuru maya. İlk olarak sıvı malzemeyi bir çırpıp daha sonra ununu ekliyorum. İlk olarak iki su bardağı ununu ekliyorum. bir adet yumurtanın akını hamuruna katıyorum. Sarısını üzerine sürmek için ayırıyorum. Yumurta sarısını ayırdığım kasenin üzerine mutlaka bir çay tabağı kapatıyorum, üzeri kurumaması için. İlk olarak spatula ile hamuru bir toparlayıp sonrasında elimle iyice yoğuracağım. Unu kontrollü bir şekilde ekliyorum. Kesinlikle sert bir hamur olmaması gerekiyor. Oldukça yumuşak bir hamur olacak. Yoksa istediğimiz sonucu alamayız. Üçüncü bardağı da kontrollü bir şekilde ekliyorum. Hamuru spatula ile toparladıktan sonra artık elimle yoğuracağım. Dördüncü bardağı da kontrollü bir şekilde ekliyorum. Dediğim gibi kesinlikle sert bir hamur olmaması gerekiyor.
Hamur cıvık olduğu için e, bu şekilde döve döve yoğurabilirsiniz. Hamur oldukça cıvık, bu şekilde göstereyim. Hamuru iyice yoğurduktan sonra elime bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı alıyorum. Hamuru toparlıyorum. Bu verdiğim püf nokta, e, verdiğim püf noktalarına mutlaka dikkat edin. Bu şekilde istediğiniz e, yumuşaklıkta bir pide elde edeceksiniz. Yine kenarlarını da topluyorum kaselerin kalan hamurları. Şöyle bir yemek kaşığı daha döküyorum elime. Hamuru son kez toparladım. Gördüğünüz gibi ele yapışan oldukça yumuşak bir hamur. Güzel kabarması için üzerine streç filmle kapatıyorum. Yine üzerine mutfak havlusu seriyorum. Oda ısısında e, hamur iki katı olana kadar yaklaşık yarım saat bir saat arasında mayalanmaya bırakıyorum. Pide mayalandı. Çok da güzel kabardı. Bir spatula ile ya da benim gibi hamur kartıyla aşağıdan yukarı doğru havasını alalım. Sonrasında maya kokmaması için. Yaklaşık bir su bardağı kadar kepekli unum var. Tezgahıma alıyorum. Normal unla da yapabilirsiniz bu işlemi ama e, kepekli unla odun fırınında pişmişçesine lezzetli oluyor. Evinizde varsa tam buğday unu ya da kepekli unla ya da kepekle yapabilirsiniz. Hamurun üzerine de biraz kepek serpiyorum. Elinizle değil de bir hamur aparatıyla bu işlemi yapmak çok daha kolay oluyor. Yine şöyle aşağıdan yukarı doğru karıştırıyorum. Hamuru iki eşit parçaya bölüyorum.
Tezgaha bir miktar yine un serptim. Dağıtıyorum. Hamuru aşağıdan yukarı doğru toparlıyorum. Fazla ununu kenara alıyorum. Altında çok fazla un toparlanmasın. Yine elimle yuvarlak formunu veriyorum. Yapışıyorsa çok az miktarda serpebilirsiniz. Yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine hamuru alıyorum. Toparladığım hamuru yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisine aldım. Üzerine bir havlu kapatıyorum. En az yarım saat kadar oda ısısında mayalandırıyorum. Bu ölçülerden tam iki adet pide çıkıyor. Mayalanması için kenara alıyorum. Yumurta sarısını daha güzel karıştırabilmek için derin bir kaseye aldım. iki yemek kaşığı yoğurt ekliyorum. İyice karıştıralım. Hazırladığım sosun yarısını birinci pidenin üzerine yayıyorum. Yine şöyle elimle. Pideyi elimle biraz genişletiyorum. Pideyi yuvarlak olarak genişlettim. E, mayalı hamur olduğu için zaten kabaracaktır. İnce oldu diye düşünmeyin. Yine istediğiniz şekli verebilirsiniz. Şöyle parmaklarımla ilk önce bir daire çiziyorum. Yine tepsinin dibine kadar parmaklarımı batırıyorum ki şeklini korusun piştikten sonra da.
Üstünden birkaç kere geçiyorum. Oldukça kolay bir pide. E, pidenin tek zor tarafı bezelerken, yuvarlak formunu verirken bir miktar zorlanıyorsunuz. E, bezelerken belirttiğim gibi çok fazla un kullanmayın. Un kullandığınız anda alta doğru topaklanma yaşarsınız. Üzerine kavrulmuş susam ekliyorum. Çiğ susamın görüntüsü çok güzel olmuyor. Kavrulmuş susamda çok daha güzel bir görüntü elde edebiliyorsunuz. Dilerseniz çörek otu da serpebilirsiniz ama ben bu şekilde tercih ediyorum. Fırınımı önceden yüz doksan derece alt üst ayarda ısıttım. Isıttığım fırına göndereceğim. Kesinlikle soğuk fırın olmasın. Pişmesi için fırına gönderiyorum. İkinci tepsiyi de hazırladım. Dilerseniz bu şekilde baklava dilimi de verebilirsiniz. Pide piştikten sonra üzerine beş on dakika mutfak havlusuyla örtüyorum. Ramazan pidelerimiz soğudu. Oldukça kolay bir tarif. Tüm aşamalarını beraber yaptık. Şöyle iç dokusunu da göstermek istiyorum. Hiçbir hamurlaşma yok. Hala sıcak. Pideye tepside şeklini verip sosunu sürdükten sonra on beş dakika mayalanmaya bırakın. Daha da güzel oluyor. Yine ikinci pideyi de göstermek istiyorum. Altı da çok güzel pişti. Sorularınız varsa yorum kısmına sorularınızı bırakabilirsiniz. Gördüğüm an size dönüş yapıyorum. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Videomu izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Herkese afiyet olsun.